Etmek için oyun yazmakla görevlendirdi.
Plagg, oraya geri dönmeyeceğine söz vermiştin.
Üzgünüm kesme şekerim ama bu dayanılmaz güzelliğe karşı koyamıyorum. İşte orada her gün muhteşemliğiyle beni bekliyor. Okulun her günü birazcık yerim, kalanını da ertesi gün yerim.
Bu garip kokuşmuş şeyin her gün aynı yerde aynı saatte orada olması garip değil mi?
Bu yüzden ona sihirli peynir diyorum.
Sonunda sizi yakaladım tuhaf yaratıklar.
Bu kesinlikle beni dinlemediğin için oldu. Hadi buradan gidelim.
Ve onlar konuşuyor.
Yapamam. Kremalı leziz robleşon peynirini terk etmem imkansız.
Molière ve oyunlarına odaklanın.
Devam edin ve kaçın. Büyük bilimsel keşfimin kanıtı var.
Evet, akşamlar.
Aa, hadi hadi çabuk olun. Ben çok sıkıldım.
Hadi
Sabrina.
Hı? Küçük sırlarını okumamı istemiyor musun Marinette?
Senden gizlim yok Tiki. İkili hayatımı tartışabileceğim tek kişisin. Ailem bile senin kadar iyi tanımıyor. Sana sahip olduğum için çok mutluyum. Yalan söylemek zorunda kalmadan kendim olabileceğim tek varlıksın.
Ben de sana sahip olduğum için çok mutluyum.
İyi geceler Tiki.
İyi geceler Marinette.
Hmm.
Plagg, sahiplerimize ya da Usta Fu'ya bugün olanları anlatmamız gerek.
Sakin ol kesme şekerim. Unutma ki kimse bizi yakalayamaz ya da kaydedemez.
Biliyorum ama aslında bir insan tarafından okulda görüldük. Bu sahiplerimizi gizli kimliklerini tehlikeye sokabilir.
Tamam, söz veriyorum bir daha sihirli peynir yemeyeceğim. Ve gerçekten en kötüsü ne olabilirdi ki?
Bay Demokles, Bayan Mendeleyev'in bugün burada olup olmadığını söyleyebilir misiniz? Alternatif Gerçekler şovunda görüldü.
Her şeyin her zaman doğru olmadığı ancak hiçbir şeyin yanlış olmadığı yer.
Ha, Bayan Mendeleyev'in son derece önemli bilimsel keşif yapması gerçekten mümkün.
Lütfen.
Aa, kardeşim de konuklardan biri.
Alternatif gerçeklerin sıradaki bölümündeyiz.
Her şeyin her zaman doğru olmadığı ancak hiçbir şeyin yanlış olmadığı yer.
Bugünkü konuğumuza hoş geldin diyelim. François Dupont Lisesi'nden fen bilgisi öğretmeni Bayan Mendeleyev.
Yaşasın, bu bizim öğretmenimiz.
Kim? Lütfen otur.
Merhaba, burada olmaktan memnunum.
Yenilikçi bilimsel teorinizi uzman panelimizde anlatacaksınız. Onlar da doğru mu yanlış mı olduğuna karar verecek.
Doğru ya da yanlış.
Otur.
Evet Bayan Mendeleyev, jürimizi zaten sanıyorsunuz. Ünlü şarkıcımız X Y ve Bay Muz.
Mutlu olun.
Ve en sevdiğiniz haber muhabirimiz Nadia Şamak'ın kızı olan inanılmaz Manon Şamak. Sizdeyiz Bayan Mendeleyev.
Tanık olmak üzere olduğunuz şey maddelerin içinden geçebilen inanılmaz güçlere sahip boyutlar arası yaratıkların varlığının kanıtıdır. Ve biri peynirden hoşlanıyor gibi görünüyor. Okul Eylül ayında başladıktan kısa süre sonra bu yaratıkların ilkini keşfettim. Yakından gözlemlemeye başladım. Sonra ikinci bir tane keşfettim. Kanıtım var. Yakından izle. Yaratıkların kendilerini göremezsiniz çünkü kayda alınamazlar. Ama şuraya bakın. Bu yaratıkları videoda yakalayamadığım göz önüne alındığında nasıl göründüklerine dair bir fikir vermek için resimlerini yaptım.